Selamlar herkese, ben İlter Alp'ten Harmony Gürel. Bugün dereceli oyunda üst koridorda Tutuştur ile birlikte Irelia oynuyor olacağım. Biliyorum aranızda Irelia'dan sıkılanlar var. Ee, fakat bendeki şans temsili e, daha az önce yaşadığım bir olayı anlatabilirim. Kanalda böyle daha farklı şampiyonlar istediğinizi bildiğim için bir kere de tekli dereceliye e, destek oynayarak gireyim dedim. Yani bu hesapta mesela bronz günlüklerinde kullandığım hesap bu. Destekte ne bileyim LeBlanc, Talon falan gibi şampiyonlar oynayıp kazandığım olmuştu. E, fakat gerçekten böyle destek olarak geçen bir şampiyonu oynayıp hiç kazanmayı denememiştim. Thresh oynadım. E, şanssızlık şurada. Videoya çekiyorum, oynuyorum. Çok, e, çok da güzel oynadık. Kazanıyoruz oyunu. yirmi dokuza dokuzdu skor. Dakika yirmi küsür bir şeydi. Tam o sırada internetim gitti. E, videoyu çekmeye devam ettim. Fakat o sırada işte e, aradım müşteri hizmetlerini, onlarla konuşmam falan pek hani LoL videosu gibi olmadı. on dakika geçti aradan. Normalde eğer oyunu kazansanız bile, eğer siz bağlanmamışsanız, A F K kalmışsanız galibiyet almıyorsunuz. Benim de yapabileceğim bir şey yok. İnternetim gitmiş zaten, müşteri hizmetleriyle ko-, konuşuyorum bir an önce bağlanabilmek için. Tam on dakika geçti. Müşteri hizmetleri bir şey yapmadan kendiliğinden, e, internetim geldi. Bir saniye hemen şunu ayarlayayım. Sonra devam edelim. Daha şöyle yapabiliriz. Kendiliğinden internetim geldi. Ee, işin ilginç kısmı şu. Bu da şans kısmı. Tam oyuna bağlandım. Bizimkiler Nexus'a vuruyordu. Nexus'u yok ettiler ve oyunu kazanmış sayıldım. Yani inaktiflik, ak-, e, A F K'lık yüzünden oyunu da kaybetmiş sayılmadım. Oyunu kazanmış sayıldım. Bizimkiler dört kişi kazanmış oyunu. E, böyle de garip bir şansım var yani. Hani şanssızlıkla şans arasında sürekli gidip geliyorum hayatımda da. İlginç. Yani memnunum bu şekilde olmasından. Ee, bakalım bu maç neler, neler yapacağız. Bir önceki oyunda ben Thresh oynarken takımımıza çok iyi bir Fiddle gelmişti. Ee, hatta biri de sonrasında Fiddle banlamak lazım demişti. Ben çok ciddiye almamıştım. Fiddle böyle bana çok güçlü bir karakter gibi gelmiyor diye, ama şu an tekrar üst üste ikinci kez Fiddle görünce bir garipsedim açıkçası. Bakalım nasıl oynayacak? Biz nasıl oynayacağız? Ee, Irelia'yı açıkçası tutuşturuyla oynamak istemiştim. Yama notlarında şöyle açıkladım. Şimdi ışınlana gelen nerf'le birlikte hani hala oynanır. üç buçuk saniye yerine dört buçuk saniye hala oynanır. Fakat tutuştur ya da, e, bitkinlik kullanarak da bunların etkisini de görmekte fayda var demiştim. Trundle'a karşı tutuşturumun çok fazla iş yapacağını zannetmiyorum. Trundle güçlü bir karakter. Rahatlıkla, e, koridorda hayatta kalabilen bir şampiyon. Yani isterse savaşması, isterse sustain'i var, bunu kullanır ve bana ölmeden hayatta kalabileceğini düşünüyorum birebir de. Yine de şöyle bir olay var. Ben mesela Fiddlesticks bana baskına geldiğinde Trundle'ı yok sayıp Fiddlesticks'e odaklanarak kesebileceğim tutuştur sayesinde. Tutuştur'u da bu şekilde kullanmış olmak istedim açık-, açıkçası. Şunu merak ediyorum. Oyun başında mesela flash atamıyorsunuz ya. Daha ortaya çıkmadığınız için flash atmanıza izin verilmiyor. Tutuştur neden atılabilir duruyor?
Oyun başında kime kullanacağız tutuşturu? Aklımda deli sorular. Aslında tutuştur ile oynarken Doran kılıcıyla başlanabilir mi İrelia'ya? Hani bir çılgınlık daha yapıp öyle başlayalım mı diye düşünüyorum şu an. Ama fazla çılgınlık olur sanırım. Yani Trundle'a karşı her türlü sustain yapabilmeye ihtiyacımız var sanırım çünkü. O yüzden alacağım bunu.
Düşman
Nezaketen soralım sen nasılsın diye direkt iyi oyunlar yazdım sonrasında. Yani Lucian ile muhabbet etmek isterim fakat oyun sırasında muhabbeti çok sevmediğimi söylemiştim daha iyi odaklanabilmek için.
İleri marş.
Böyle tanıyan insanlar nasılsın diyenler, ha- hatırımı soranlar çok hoşuma gidiyor sağ olsunlar.
Tetikte ol.
Gerçekten Lucian sana da çok teşekkür ederim. Çok naziksin. Çok kişi görecek o zaman slogan atayım.
Gerçek irade yenilmezdir.
Lee Sin bağlantısı koptu.
Kararlıyım.
Bu arada fark ettiyseniz e, şu ana kadar bir kez olsun siyaset konuşmadım kanalda. Böyle de devam ettirmeyi planlıyorum. O yüzden herhangi bir siyasi yoruma hiçbir zaman karşılık vermiyorum. Siyasi görüşüm olmadığından değil, e, oyunla siyaseti ayırabiliyor olmamdan kaynaklanıyor diye düşünüyorum.
Yılmayacağım.
Kendi çevremde hani konuşurum, neler yapılabilir falan diye düşünürüm. Fakat bunu hani e, çok geniş bir kitleye hitap ediyoruz şu an PsikoLoL'de.
Adalet bize yol gösterir.
Olabildiğince buraya e, yaymıyorum. Çünkü hiçbir zaman düşündüğün şeyden emin olmak diye bir şey yok. Her zaman hatalı olabilirsin ve insanları yanlış yönlendirmek gibi bir mesuliyetin altına hiçbir zaman girmek istemem.
Geçti altında. Hepsini yok et.
Trundle e, birebir de oldukça güçlü bir şampiyon. Özellikle altıncı seviyeden sonra eğer ultisini doğru zamanlayarak kullanabilirse çok rahat skor da alabilen bir şampiyon koridorda.
Dönüş yok.
E, üçlü kuvvetin ilk eşyasını pırıltıya aldığımda aslında Trundle'a karşı birazcık güçlenmiş olacağım. E, ama kazanmam için yeter mi koridoru bilmiyorum.
Bu savaş kazanılacak.
Bu arada çok fazla hasar yedim. Tahmin ettiğimden çok çok daha fazla hasar yedim. Bu ne şimdi? Yani sıçratmama gerek yoktu muhtemelen.
Gerçek irade yenilmezdir.
Peki.
Güzel, güzel. İlk defa böyle bir şeyle karşılaşmış oldum. Güzel sistem. Bunu da görmüş olduk. O kadar <laughs> konuştum ama bunu da görmüş olduk. Tamam, video bu şekilde olsun. Ee, bunun oyuna eklendiğini biliyordum ama ilk defa başıma geldi. Kullanmak aklıma bile gelmezdi. Ya ben normal oynayacağız, Lee'nin gelmesini umut edeceğiz diye düşünmüştüm. Siz de görmüş oldunuz, aranızda görmeyen varsa bu vesileyle görmüş oldu. Bu karşılaşmada I P X P kazanılmadı. Ee, vesaire vesaire bu şekilde. Herhangi bir lig puanı kaybetmiyoruz. I P kaybetmiyoruz. Güzel. Güzel. Ben beğendim bu sistemi. Ee, işim çıktı deyip kapattıysa ben onu görmedim. Ama burada, ee, güveniyorum yani işim çıktı deyip çıktıysa böyle bir şey yok. Yani işinin çıkıp çıkmayacağını oyunun öncesinde belirlemen lazım. Ya sağlık vesaire konusunda hayatta raporlamam. Mesela şey olur. Evdedir, babası fenalaşır. Bir anda gitmesi gerekir. Bunda kesinlikle raporlanacak bir şey yok. Sağlık başta gelir ama hani işim çıktı. Bunu biraz daha iyi, e, açıklaması gerekir de, diye düşünüyorum. Bu onun hatası. O yüzden kasten oyundan çıkma A F K'yı işaretleyelim. Böyle de bir oyun olmuş oldu. E, kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda yaklaşık, e, yirmi otuz dakika sonra paylaşacağım videoda görüşmek üzere diyelim o zaman. Böyle. Selamlar herkese. Ben İlter Alp'ten Harmony Gürel. Bugün dereceli oyunda orta koridor oynuyor olacağım. Ee, sanırım <laughs> yeter artık İrelia dediniz. Az önceki oyunun o şekilde sonuçlanmış olmasından ben bunu çıkartıyorum. Ee, ben de orta koridor oynayayım o zaman dedim. Orta koridorda ne oynayabilirim bakalım. Karşıma Diana gelecek yanılmıyorsam. Diana'ya karşı nasıl bir şampiyon tercihi yapalım? Hmm. LeBlanc oynayasım var. T-, e, Twisted Fate çok güçsüz olur Diana'ya karşı. Zed alabiliriz. Zed alayım mı? Bir Zed oynayalım. Bayağı oldu Zed oynamayalı.
En tehlikeli silah göremediğindir.
Nasıl olacağını merak ediyorum. <clears throat> Zed'de hala en iyi kabiliyet Yıldırım'ın Efendisi'nin hükmü diye düşünüyorum. Bu arada şöyle bir şey var. Ee, sanırım geçen kabiliyetlerden bahsederken yanlış anlaşılmışım. Mesela en iyi kabiliyet bu diye düşünüyorum ama bu bunu söylerken oynadığım şampiyon üzerinden söylüyorum. Yani bence en iyi kabiliyet olarak söylenebilecek genel bir kabiliyet yok. Ee, şampiyonun yapısına göre, şampiyonun yetenek kitine göre, e, oynanacağı oyuna göre bunlar tamamen değişebilen faktörler. Bu yüzden doğrudan bir tane kabiliyet var, bütün şampiyonlara onu has şeklinde bir şey olabileceğini düşünmüyorum.
Şöyle kabiliyetlerimizi yapalım. Aslında ben kelle avcısını daha çok beğeniyorum Gaddar'dan. Çünkü kelle avcısında şöyle bir şey var. üç kişiyi bile kesseniz rakipten. Yani ben şimdi Diana, Graves ve Illaoi'yi kessem bile hasarım yüzde üç artmış oluyor. Gaddar'ınki yüzde iki buçuk oluyor maksimum. Ve onun için de yavaşlatman gerekiyor mutlaka. Daha doğrusu herhangi bir kitle kontrol uygulaman gerekiyor mutlaka rakibe. Ama Gaddar'ın oyun başından itibaren olması da hani koridor aşamasında en azından rakibi daha rahat dürtebilmek için sana bir opsiyon sağlamış oluyor. Böyle bir avantajı var. O yüzden Gaddar daha çok tercih ediliyor. Ben de hani kelle avcısını almaya cesaret gösteremiyorum diyebilirim. <clears throat> Diana muhtemelen bitkinlik alacak. Yani karşısına Zed geldiğini görmüştür. Eğer alt tabda başka bir şeyle ilgilenmiyorsa. Illaoi birazcık sıkıntı oldu. Gerçekten çok güçlü bir şampiyon Illaoi. Doğru oynanırsa e, inanılmaz bir yıkıma yol açabiliyor. Birazcık korkuyorum o yüzden Illaoi'den. Ama bizim adam da Singed aldı. Singed'in de iyi oynayanı e, çok sinir bozucu olabiliyor. Çok iş yapabiliyor. Bir ara Proxy Singed videosu çekecektim sanırım size. Onun devri geçti. Yani ben video çekmek istediğim tarihte proxy yapılamamaya başlandı. Çok rahat bir şekilde e, onun önüne geçilebilmeye başlandı. Ama tekrar bir yolunu bulabiliriz Proxy Singed'de oynamak için. T R'de Proxy Singed'de oynamak e, çok farklı. <laughs> Yani A P Batı'da vesaire oynamaya oranla. Proxy Singed'den kastım şu. Siz e, proxy şuna deniyor. İki kule arasında minyon kesme. Yani minyonlar koridorun ortasına daha ulaşmadan siz birinci kuleden mesela alıyorsunuz minyonları. İkinci kuleye ulaşmadan onları kesmeye başlıyorsunuz. Orada altısını da kendiniz kesiyorsunuz ve sizin minyonlarınız rakip kuleye doğrudan ulaşırken siz minyonları, o, rakip minyonları çoktan temizlemiş oluyorsunuz bu sayede. Ee, hem kuleye minyonlarınızın vurmasını sağlamış oluyorsunuz. Hem minyon kaçırma ihtimaliniz olmuyor. altı minyonu da kendiniz alıyorsunuz. Tabii bunun riskleri e, rakip takım üç kişi birden size gelebilir. Mesela rakip takım üç kişi birden size geldiğinde sizin takım arkadaşlarınızın başka bir yerden bir baskı oluşturması, bir objektif alması vesaire gere- gerekiyor. Bunu değerlendirmeleri gerekiyor. Bu yüzden hem takım oyunu anlamında önemli hem de şu yüzden ya- yapılamamaya başlandı. Eskiden e, öldüğünüzde verdiğiniz para sürekli azalıyordu, sürekli azalıyordu. Bu kazan, e, kazandığınız altınla, daha doğrusu kestiğiniz minyonla artabilen bir e, para değildi. Mesela şu anda belli bir minyon kestiğinizde e, öldüğünüzde verdiğiniz para artıyor. O cezalandırmanın aşaması düşüyor. Ya da aynı şekilde işte iki asist aldığınızda e, bu aşama düşüyor gibi böyle etkileri var. Yani tam doğru söylememiş olabilirim bilgi ama buna benzer bir şekilde bir sistemi var. Eskiden mesela Aynı oyunda yirmi kez ölseniz de sıkıntı olmuyordu. Çünkü işte sekizinci ölümden itibaren hep işte otuz altın falan veriyordunuz. Minyon gibi altın veriyordunuz. O yüzden çok rahat bir şekilde ölmeyi umursamadan oynanabiliyordu. Ama artık ölmek, e, çok daha fazla altın verdiği için o olayı biraz sildiler haritadan diyebilirim. Yine de böyle belki etrafından dolaştırarak başka bir teori çıkartılabilir ortaya.
Yaptığımı geri alamam.
Yani etrafından dolaştırmaktan kastım, hani tam olarak öyle olmaz da ona benzer bir şekilde yaparak yine Proxy Singed ruhunu ortaya koyabiliriz.
Gelenekler bilgeliği öldürür.
Hemen şöyle karşımıza alalım Diana'yı.
Denge zayıflıktır.
Tahm Kench destek. Doldurulabilir iksir. Doldurulabilir iksiri çok fazla tercih ediyorlar son zamanlarda. Yani orta koridor şampiyonlarını tercih ediliyor, üst koridor şampiyonlarını tercih ediliyor.
Kepçe kırmadan.
Ben anlayamadım. Bu arada proxy yapacak Singed. Evet, proxy yapacak. Ben yapılmaz diyordum, adam gerçekten proxy yapmaya yelteniyor. Vay be. Bu arada bu kostüm hoşmuş. İlk defa oyun içerisinde gördüm.
Denge aptalların işidir.
Yapacağı şeyi söyleyeyim. Şuradan şuraya girecek. Minyonlar tam şuradan takip ediyorsunuz kendi minyonlarınızı. Tam rakip minyonlar şuradan geçeceği sırada geliyorsunuz. Şuradan topluyorsunuz minyonları. Q ile minyonları peşinize takarak kesiyorsunuz. Şu an görebileceğiniz üzere. Ben çok başarılı olacağını düşünmüyorum ama.
Gölgelere dal, gerçeği öğren.
Neyse, umudumuzu kaybetmeyelim. Bakalım. Biz elimizden geleni yapalım. Diana gitmiş bile. İşte Türkiye'de yapılmıyor dedim ya, bu, bu nedenle yapılmıyor. <laughs> Adam orada gördü. Orta koridordaki minyonları falan umursamadı. Boş verdi. Üst koridora gitti yani. Türkiye'de biraz fazla açgözlüler. Hani bir de şu sıkıntı var. Ee, rakip takım çok açgözlü oluyor. Doğrudan kesmeye gidiyor.
Sadece hak edenler kazanır.
Ee, takım arkadaşları da o, o zaman bir şey yapmıyor ama hani burada yapabileceğim de çok fazla bir şey yok şimdi. Daha oyun başı. Hayaletin harcaması gerekti. Güzel ama yani başarılı diyebiliriz.
Gerçeğin ışığı karanlıkta
Bayağı oyaladı çünkü. Eğer Graves'in orman kesmesini oyaladıysa bayağı başarılı. Köyü çok kötü attık. Singed'i kovalamayın diye tişörtler vardı ya, gerçekten öyle. Singed kovalanabilecek bir şampiyon değil. Yani eğer sersemletmeniz vesaire yoksa.
Gölgeler aydınlatıyor.
Bu arada Q'ları dağa taşa atıyoruz. Biraz dikkat edelim. Diana'nın canı az zaten. Bunu iyice avantaja dönüştürelim. Graves muhtemelen mavisine doğru gidiyor şu anda. Üçüncü seviye olduğumuzda agresif bir şeyler yapabiliriz.
Diye bir şey yok.
Yani bana geleceğini zannetmiyorum. Doğrudan kırmızısından bana da geçiş yapabilir ama.
Gizli yolda yürümekten korkma.
Bir sıkıntı yok değil mi seste? Aynen.
İki kişinin bildiği
Bir alt tab alıp sesi kontrol ettim. Aa, bu arada rakip takım teslim olmaya karar verdi. Kim A F K'ydı? Janna. Hani ben dedim ya size şans ve şanssızlık. <laughs> Biri olduğunda mutlaka diğeri de oluyor. Mutlaka diğeri de oluyor. <laughs> Ben o zaman ee, birleştireyim <laughs> videoları. Yani videonun başında az önceki İrelia oyunu diye bahsetmiştim. Ee, bendeki şans temsili videosu böylece ortaya çıkmış oldu. Ben bu iki videoyu <laughs> birleştireyim bu şekilde. Paylaşayım sizlerle. Görüşmek üzere. Kendinize